Kanalımıza like atmayı unutmayın. Birazdan Sinan abim gelecek. Bir şey mi geçiyor oradan? Geldi.
Gel. Şimdi arkadaşlar size oyuncaklarımızı göstereceğim.
Evet.
İlk oyuncağımız dinozor. Kamyon. Hom hom hom. Şöyle bir araba. Toy Shop'ta mı satılıyor da ne? İsteyenler alabilir. Ama ben Toy Shop'tan mı aldık unuttum. Şöyle bir tane de traktörümüz var. Traktör.
Böyle bir balonu şişiriyorum ben.
O da
Patlayacak!
Bu da şöyle.
Yüzümüze.
Bu da bir tane BMW.
Çok güzel BMW. Değil mi arkadaşlar?
Camlarda 40 BMW.
Bakayım.
Ama göremiyorlar. Şimdi otobüsümüze geçelim. Otobüsümüz tıt tıt tıt. Şimdi bir de şöyle şöyle. Kanalımızın adını bilmeyenlere söyleyeyim. Sinan boşluk Eymen yazacaksınız, karşınıza çıkar.
Kendi
Daha bir profili yok. Zaten üstünde S harfi olacak. Bulamazsanız da ben şimdi video çekmeden bulamazdınız. Ben şimdi video çektiğim için görebilirsiniz kanalı. Şöyle, şöyle bir çekici. Şimdi son arabamız. Bu da Porsche. Üstünü göstereyim.
sonra da son uçak.
Evet. Pilotlar için.
Pilotlar için böyle bir balon veriyorum. <laughs>
Şaka yapıyor, inanmayın.
Alın.
Çekebilir misin?
<laughs> Alın. <laughs> Alın.
Yapma. Dur şunu göstereyim. Bakın bir de şöyle arkası. Şöyle yan, ön, alt. Kanalımızın sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve hoşçakalın. Bay bay.
<laughs>